Hemen onları bulmamız lazım. Bu çok kötü oldu, çok kötü. Hemen Alaaddin'in sihirli lambasını çocukların elinden almamız lazım.
Az sonra.
Evet Cin, ben senden sınırsız dilek hakkı diledim. Şimdi sınırsız dilek hakkım oldu değil mi?
Evet. Normalde üç dilek hakkım vardı. Ama sen fakir gibi aklını kullandın ve sınırsız dilek hakkı diledin. Bu sayede sınırsız dilek hakkı oldu çocuk.
İşte bu kadar. Sabah da olmaya başladı. Rüzgar dostum, artık gidelim buradan. Kendimize bir şehir kurabiliriz.
Evet dostum, evet çok heyecanlıyım.
Tamamdır. Hı? Cin içine girmiş herhalde. Her neyse şunu alalım. Evet, şimdi kendimize bir şehir kurmaya gidebiliriz. O şehrin kralı biz olacağız.
Tamam. Şimdi cini istediğimiz zaman çıkartabiliriz değil mi?
Merak etmeyin. Ben her zaman buradayım. Beni çıkartacağınız zaman lambayı yere koyun ve bir defa üstüne dokunun. Ben direkt gelirim ve dileğinizi gerçekleştiririm.
Tamamdır. Cin de istediğimiz zaman dileğimizi gerçekleştirecek. Her neyse az sonra babamlar uyanır da lambanın olmadığını fark ederler. Çabuk gidelim buradan Rüzgar.
Gidelim Arda, gidelim.
Haydi gel, takip et beni. Gel gel. Gördüler mi?
Yok yok görmediler, merak etme.
Tamamdır, çok güzel. Şehirden çıkma zamanı geldi. Alaaddin, senden öyle şeyler dileyeceğiz ki sen bile şaşıracaksın. Bir şehir kuracağım kendime ve o şehrin kralı ben olacağım. İşte bu kadar.
Arda sen mi olacaksın? Hani ikimiz olacaktık?
Ya lafın gelişi yani ben olacağım ya, tabii ki ikimiz olacağız. Bu yola ortak çıktık Rüzgar.
Tamamdır, güzel. Bak sakın unutma, şehrin kralı ikimiz olacağız. Lamba ikimizin, tamam mı?
Merak etme dostum. Bu lamba tabii ki ikimizin. İstediğimiz zaman istediğimiz her şeyi dileyeceğiz. Hatta istersen sen de dileyebilirsin.
Tamamdır. O zaman sıradaki dileği ben dileyeyim.
Tamam dostum, sorun değil, sen de dileyebilirsin. Ama şimdi tek sorunumuz şehirden dışarı çıkmak. Umarım güvenlik abiler, koruma abiler bir şey demezler bize.
Ya Arda, belki bizi şehirden dışarı salmayabilirler. Babamlar bunlara söylemiştir. Çocukları şehirden dışarı çıkartmayın diye. Umarım salarlar bizi.
Ya salmazlarsa da elimizde lamba var. Şehrin dışına çıkmak istiyoruz diye dilek dileriz ve direkt şehrin dışına çıkarız.
Arda çok akıllıca ya. Arda sen bunları nasıl düşünüyorsun ya?
Düşünürüm ben dostum. Beyin bedava yani. Beynimi kullanıyorum sadece. Evet, bakalım koruma abiler şehrin dışına çıkmamıza izin verecekler mi? Vermezlerse de lamba sayesinde çıkarız zaten.
Koruma abiler merhaba. Ee, şehrin dışına çıkmamız lazım. Çıkabilir miyiz?
Çocuklar kusura bakmayın. Zengin ve fakir beyin kesin emri var. Arda, Rüzgar, Ayça ve Öykü şehrin dışına çıkamaz dediler. O yüzden çıkamazsınız çocuklar.
Tamam güvenlik abi tamam. O zaman yapacak bir şey yok. Rüzgar şehrin dışına çıkamazmışız dostum. Gel şöyle gel. Evet bakalım çıkar mıyız çıkamaz mıyız göreceğiz şimdi. Alaaddin şimdi seni geri çağıracağım, hazır mısın?
Haydi çağırın bakalım, bir dileğiniz mi var?
Evet bir dileğimiz var. Gel bakalım Alaaddin.
İşte geldim. Ne oldu, dileğin bakalım.
Alaaddin biz şehrin dışına çıkmak istiyoruz. Dileğimiz bu.
Dileğinizi hemen gerçekleştiriyorum.
İşte şehir dışına geldik. Sağ ol Alaaddin.
Önemli değil, yeni bir dilekte görüşürüz.
Görüşürüz Alaaddin. İşte bu kadar. Şehrin dışına çıkmak bu kadar basit.
Evet, haydi Arda, şimdi kendimize yeni bir şehir kurmak için boş bir arazi arayalım.
Aynen öyle. Daha sonra Alaaddin'i çağırırız. Oraya bir şehir kurmak istediğimizi söyleriz. Evet evet. Çok heyecanlıyım ya. Ben de ben de. Aşırı heyecanlıyım. Gel Rüzgar gidiyoruz. Nasıl çıktık ama şehirden? Koruma abiler. Demek ki babamlar izin vermemiş ha. İşte böyle çıkarız. Gidelim artık.
Of çok güzel uyudum. Oh mis gibi uyku çektim ya. Artık kalkma vakti geldi. Arda? Arda nerede? Olamaz. Lamba. Alaaddin'in sihirli lambası. O da yok. Fakir ne oluyor hayatım? Hayatım kalk çabuk. Fakir ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Ya Alaaddin'in sihirli lambası yok. Ne? O elindeki bir sihirli lamba mıydı? Aynen öyle. Arda da yok. Ulan Arda, ulan Arda. Ben sana sorarım. Olamaz. Bunu zengine söylemem lazım. Fakir, o lambayla neler yapılıyor? O lambayla istediğin her şey yapılıyor hayatım. Bunu böyle bil. Olamaz. Ya Arda başını belaya sokarsa? Yani başını belaya da sokabilir. Kendine bir şehir de kurabilir, bir krallık da kurabilir. Hatta biliyor musun? Arda bir kral da olabilir. Öf ya, bu çocuk yine başını belaya sokacak. Aynen öyle. Hemen zenginin yanına gitmem lazım. Durumdan bahsetmem lazım. Ya ben onu neden saklamadım? Elimdeyken uyursam Arda çalar işte. Zengin abi çabuk kapıyı aç çabuk.
Evet işte burası. Burası çok güzel bir yer. Şehrimizi buraya kurabiliriz.
Aynen öyle Arda. Haydi Alaaddin'i çağıralım da şehrimizi kuralım buraya.
Tamamdır. Alaaddin, duyuyor musun beni?
Ben her zaman duyuyorum sizi. Ben her zaman buradayım efendim.
Tamamdır. Alaaddin şimdi şehir kuracağız kendimize ve seni çağırıyorum, hazır ol. Haydi Alaaddin, gel bakalım buraya.
İşte geliyorum.
Geldim efendim, buyurun.
Alaaddin, bu alana bir şehir kuracağız. Şimdi bu alana bir şehir yerleştir haydi. O şehrin kralı da biz olacağız.
Üzgünüm efendim, böyle bir şeyi yapamam.
Nasıl yapamam? Ben senin sahibinim, yapacaksın.
Bir şehir kuramam ama şehri yavaş yavaş kendiniz kurabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz benden isteyin, şuraya bir ev yapayım, şuraya bir otel yapayım. Sırayla yani. Ama direkt bir şehir oluşturamam.
Tamam tamam, sorun değil. O zaman buraya bir tane saray oluştur. Yani bir sarayımız olsun ve o sarayda Rüzgar'la ben kalacağım.
Emredersiniz efendim. Dileğinizi hemen gerçekleştiriyorum. Ama bu biraz zaman alabilir. Çünkü saray gerçekten büyük olacak.
Sorun değil, değil mi Rüzgar?
Bekleriz tabii ki. Oley be, bir sarayımız olacak.
Aynen öyle Rüzgar. Buraya kocaman bir şehir kuracağız ve o şehrin kralları biz olacağız. Ben kral bir olacağım, sen de kral iki olacaksın.
Tamam Arda, fark etmez. İkimiz de kral olacağız sonuçta.
Aynen öyle. Çok mutluyum, çok mutluyum.
İşte dileğinizi gerçekleştiriyorum. Sarayınız oluşuyor efendim. Sadece birazcık beklemeniz lazım. Bu da fazla uzun sürmez, merak etmeyin. Sarayınız çok güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Tam istediğiniz gibi olacak ve o sarayın kralları siz olacaksınız.
Evet, sarayımız oluşmaya başladı. Rüzgar ne kadar büyük baksana.
Aynen öyle, çok büyük. Sarayımız herhalde çabucak biter bu gidişte.
Evet evet, merak etme. Gel biz de şimdi şimdiden gezmeye başlayalım. Ya harika olmamış mı arkadaşlar? Tek bir dileğimizle şu koca yapıyı oluşturdu Alaaddin. Vay be, daha neler neler yapacağız var ya. Babamların şehrinden daha büyük olacak burası, daha büyük.
Evet evet, bu şehrin kralı biz olacağız. Kendimize bir tane de manita söyleriz.
Hiç merak etme Rüzgar. Sarayımız tamamen tamamlansın da daha sonra onları da ayarlayacağız. Şu anda hala yapılıyor. Hala inşa ediliyor. Baksana yeni yerler oluşmaya devam ediyor. İşte. Her neyse arkadaşlar, sarayımız tamamen bittiğinde size tabii ki de sarayımızı göstereceğiz. Merak etmeyin, burasını bir şehir haline getireceğiz. Kocaman bir şehir olacak burası.
Fakir ne diyorsun sen? Nasıl sihirli lambayı çaldırırsın fakir?
Ya zengin nereden bileyim Arda'nın böyle bir şey yapacağını?
Fakir yapar tabii ya, yapar tabii. İyi de nereden biliyorlar? Kesin bizi gördüler, kesin.
Evet abi bizi görmüş olmalılar. Lambanın ne işe yaradığını öğrenmiş olmalılar. Geldi gece yatarken benden almış lambayı. Öf ya rüzgar da mı yok evde?
Rüzgar da yok. Beraber gitmişler. Her neyse, merak etme fakir. Unuttun galiba. Korumalara söylemiştik. Şehirden dışarı çıkartmayın bunları demiştik. Şehirden dışarı çıkamazlar.
Aynen öyle abi. İyi ki söylemişiz ya.
Evet fakir, korumalara söylemeseydik şehirden dışarı çıkıp o lambayla var ya neler neler yaparlardı. Ama şehirden dışarı çıkamazlar artık.
Yani şehirden çıkmaları imkansız herhalde. Şehirde on bin tane koruma var sonuçta.
Zengin, öyle düşünme abi, bence imkansız değil. Şunu unutma, ellerinde sihirli lamba var. Eğer ki Alaaddin'den dilek dilerlerse şehirden dışarı çıkma dileği bu sayede çıkabilirler.
Olamaz ya, olamaz. Ben bunu düşünemedim. Fakir doğru söylüyorsun. Hemen çocukları bulmamız lazım hemen. Ah Arda ve Rüzgar ya. Ne yapacaksınız onunla? Ne yapacaksınız? Sanki o lamba sizin bir işinize yarayacak.
Zengin yarar tabi abi, o bir sihirli lamba. Düşünsene, çocuklar var ya kendilerine neler neler oluştururlar onlarla. İstedikleri her şeyi yaparlar.
Evet fakir ya, evet ya. Hemen onları bulmamız lazım. Bu çok kötü oldu, çok kötü. Hemen Alaaddin'in sihirli lambasını çocukların elinden almamız lazım.